Cumhuriyet ve sonrasındaki Atatürk'ün kült olma durumundan da bahsetmek istiyorum uzunca.
Evet.
Öncelikle devrimci bir lider olarak da karşımıza çıkıyor dedik ve bir rejim oluşturuyor.
Evet. Şimdi buyurunuz.
Hızlıca şuradan girmek istiyorum. Cumhuriyet bir rejim midir?
Cumhuriyet bir rejim tabiatıyla. Yeni bir rejim. Şimdi zafer kazanıldıktan sonra Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları bu savaşı beraber yürüttükleri komutanlar aralarında bir fikir birliğine vardıklarını görüyoruz. Bursa'ya kadar geliyorlar, orada konuşuyorlar. Şimdi orada Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları saltanatın kaldırılması hususunda aşağı yukarı mutabıklar. Bütün o komutanlar ve İstanbul'da çeşitli temaslar oluyor vesaire ama netice itibariyle saltanatın kaldırılması işte 3 Mart 1 Kasım 1922'de saltanat mecliste kaldırılıyor. Burada hem birinci grup var hem ikinci grup var. Şimdi bu çok devrim niteliğinde bir iş. Çünkü biz Türk milleti işte tarihin en eski milletlerinden birisi olarak hep hanedan tarafından yönetilmişiz. Bütün eski milletler gibi. İlk defa bir rejim değişikliğine gidiyoruz bu anlamda. Yani bu önemli bir şey. Artık devlet başkanı bir hanedan tarafından hanedandan gelmeyecek diyoruz. Önemli. Fakat bu arada yeni rejim nasıl olacak, ne olacağı konusu meçhul kalıyor. Bu da aşağı yukarı bir yıl sonra Cumhuriyet konusunda yani netlik kazanıyor. Bu geçiş nasıl oluyor? Bu geçişe baktığımızda yani Kasım 1922'den 29 Ekim 1923'e kadar arada çok önemli bir şey var. Lozan Anlaşması, evet, tabii ki. Lozan Anlaşması bize kazanmış süngümüzle, silahımızla kazandığımız bu vatan topraklarının uluslararası camiaya tanıttırılması anlamına geliyor. Ve biz Lozan'ı imzalayarak tabii burada Mustafa Kemal Paşa bakımından olaya tekrar bakacak olursak bizim tarihimizde çok asker vardır. Çok zafer kazanmışızdır ama burada Mustafa Kemal'i ayıran hususiyet, özelliği Mustafa Kemal barışı yapmıştır. Yani Lozan'ı ve Lozan'ın mutlaka imzalanması hususunda Mustafa Kemal Paşa'nın iradesi vardır.
Eğer İsmet Paşa'yı desteklememiş olsaydı, eğer anlaşmanın gidişatına müdahaleleri olmasaydı Lozan Anlaşması olmazdı. O bakımdan Mustafa Kemal Paşa barışı kuran bir lider olarak ayrı bir özelliği var. Mücadelede mücadele var ama işte gideceği yeri veyahut duracağı yeri bilmek diyoruz buna. Mustafa Kemal Paşa netice itibariyle bu Lozan Barış Anlaşması'nı kabul ediyor. Çünkü 11 senedir savaşan bir Türkiye var. 11 senedir savaşan ve kaynaklarını, insan kaynakları ve bütün kaynaklarını tüketen bir Türkiye var. Dolayısıyla ordunun durumunu vesaireyi de bilen kişiler olarak, en iyi bilen kişiler olarak daha fazlasını talep etmenin daha fazla sorun çıkarabileceğini düşünerek, değerlendirerek Lozan Anlaşması'nı imzalıyorlar.
Ve bu süreçte yani Cumhuriyete giden süreçte bu eski ekibiyle beraber arasında mesafe giriyor değil mi? Süreçte anlaşamadığı şeyler var.
Elbette Lozan'a itiraz edenler var.
Hı hı.
Yani Lozan Anlaşması'nın kabul edilmemesini savunanlar var. Kendilerine göre önemli gerekçeleri var tabiatıyla. Fakat Mustafa Kemal ve İsmet Paşa ikilisi burada ağır basıyor. O ve onların etrafındakiler Lozan Anlaşması ile bir an önce savaştan çıkalım ya kendimizi toparlayalım düşüncesi var. Mustafa Kemal'in kafasında da işte bahsettiğiniz büyük devrim fikirleri var. Türkiye'nin yeniden yapılandırılması, dönüştürülmesi projesi var. Dolayısıyla bir an önce artık barışa gidelim ve Türkiye'yi yeniden inşa edelim düşüncesi bu. Şimdi burada Cumhuriyete giden süreçte Lozan imzalanmasıyla beraber Cumhuriyete giden süreç başlıyor. Bu Cumhuriyete giden süreçte de aslında İstanbul'da İstanbul basını veya işte bazı kimselerin itiraz ettiğine dair bilgilerimiz var. Fakat bu itirazlar esas itibariyle Cumhuriyet'in kendisine değil, Cumhuriyet'in ilanının yöntemine
İlanının yöntemini. İsmet Paşa ile bu yüzden mi ayrılık yaşıyorlar?
nedir? İsmet Paşa değil, Kazım Karabekir, Rauf Bey, Refet Bey gibi milli mücadelede etkin olan kişiler.
Kazım Karabekir'in. Hı.
Ve bunlar Mustafa Kemal Paşa'yla ilişkilerinde Mustafa Kemal Paşa eşitler arasında birinci bunların arasında.
Hı hı.
Yani aşağı yukarı kariyerleri, tecrübeleri, kıdemleri vesaireleri birbirine yakın ve milli mücadeleyi beraber kotarmış kişiler, subaylar, komutanlar. O bakımdan yola beraber çıkmışlar. O bakımdan bunlar Cumhuriyet gibi bir önemli kararın verilmesinden önce kendileriyle bu meselenin müzakere edilmesini istiyorlar ya da konuşulmasını, paşanın bize sormasını bekliyorlar.
Danışmasını istiyorlar. Evet.
Çünkü yani o şeyi kendilerinde görüyorlar. Belki de kendileri Cumhurbaşkanı olmak istiyor. Bu da mümkün. Ama
Atatürk kıskanıyorlar mıydı sizce?
kıskanıyorlar diyemeyiz. Fakat burada kendilerine haksızlık yapıldığını düşünüyorlar. Yani kendileri daha iyi görevler alması iyi bekliyorlar belki. Bu tahakkuk etmiyor. Yani bu bahsettiğim isimler Ankara'da bile yok Cumhuriyet ilan edilirken yani. Belki buna da dikkat edilmiş çünkü netice itibariyle Mustafa Kemal Paşa 1920'den bu yana siyasi bir kişilik aynı zamanda. Evet, askeri bir şahsiyet, kararlar alıyor, komuta ediyor ama 1920'den itibaren artık Mustafa Kemal Paşa Meclis Başkanı ve burada siyasi bir mücadelenin içerisinde onu yönetiyor. O bakımdan burada yollar ayrılıyor diyebiliriz. Hani biraz önce bahsettiğimiz ertelenen siyasi çekişmeler, ertelenen parti mülahazaları, ertelenen partileşme süreci bundan başlıyor. Önce Halk Fırkası kurulacak, daha sonra da malum Terakkiperver Fırkası'nın kurulacağını görüyoruz. Şimdi buradan baktığımızda Mustafa Kemal Paşa'nın netice itibariyle sorunsuz bir biçimde 29 Ekim 1923'te <clears throat> Cumhurbaşkanı seçiliyor ve meclisin tam şeyiyle, desteğiyle, evet, yani mecliste herkes katılmamış ama katılanların oy birliğiyle seçiliyor. Demek ki destekleyen kuvvetli bir şey var, mecliste yapı var. O bakımdan bu tarihten itibaren Mustafa Kemal Paşa artık bir Türkiye'yi topyekün değiştirecek bir takım kararların arefesindedir. Vaktimiz varsa devam edeyim. Şöyle ki Mustafa Kemal Paşa'nın Cumhuriyet devrimleri, inkılapları dediğimiz şeyler aslında Türk tarihinin en radikal devrimleridir. Bu kadar keskin ve kısa zaman içerisinde bu kadar çok şeyin yapıldığı bir dönem bir daha yoktur. O bakımdan radikal bir devrimci olarak Mustafa Kemal Paşa'yı anabiliriz ve bu tarihten itibaren Türkiye'nin Mustafa Kemal Paşa'nın Düşüncesinde Türkiye'yi modern, batılı bir devlet yapmak fikri var. Ve Türkiye'yi Batı'nın bir parçası haline getirmek düşüncesi var. Onun için batılılaşma diyoruz, işte modernleşme, çağdaşlaşma gibi farklı farklı şeyler söylüyoruz. Mesela batılaşma diye bir kavramda kullanıyor bizim bazı çevreler. Ama netice itibariyle Türkiye'nin topyekün dönüştürülmesinden bahsediyoruz. Bu hem siyasi olarak Cumhuriyet ve Cumhuriyet'in yapılanması ama öbür tarafta toplumsal olarak da Türkiye'nin dönüşümünden bahsediyoruz. Mustafa Kemal Paşa milliyetçi, Türkçü bir şahsiyet olmakla beraber aynı zamanda seküler bir Türkçü, seküler bir milliyetçi tarafı var fikri olarak ve aynı zamanda Türkiye'nin batılılaşması gerektiğine inanıyor kurumsal olarak da. Ve baktığımızda hukuktan efendime söyleyeyim eğitime, kılıktan kıyafete <clears throat> pek çok konularda çok radikal değişiklikler yapılıyor.
Eğitime.
Üzerinde fazla durulmayan bir husus var. 1927-28 yıllarında Türkiye'de intihar olaylarında bir artış var. Bu duymamış olabilirsiniz. Birkaç çalışma yapıldı bununla ilgili. Yani evet,
İlginç bir çalışmaymış hocam. Neden? Sebebi nedir?
burada çözüm şeylerinden bir tanesi bu radikal kültürel değişim oldu.
Değişim.
Yani hayatın manası konusunda insanların çok büyük bir şeye girdiği, krize girdiği ve intihar oranlarında artış olduğu ifade ediliyor. Bu kültürel değişmeler tabii ki kolay şeyler değil yani. Bütün alışkanlıklarınızı değiştiriyorsunuz. Bütün şeyiniz, değer sistemleri değişiyor. Bunların ister istemez etkileri, tepkileri oluyor. O bakımdan bunlar ama kararlılıkla Mustafa Kemal Paşa <clears throat> bunların yürütüldüğünü biliyoruz.